Kastamonu Evliyalar şehri ve Kastamonu sokaklarında gezerken bir türbeyle karşılaştık. Karanlık Evliya türbesiymiş. Şimdi bir oraya bakalım. Oldukça tarihi bir yapı gözüküyor. İçinde kimin yattığına dair bir bilgi bulamadık. Merdiven var zannettim, ilerliyordum. Aşağısı uçurummuş. Ne kadar tehlikeli. Türbenin etrafını dolaşıyoruz. Burada merdivenler de tehlikeli. İki yan yana bina var. Ayrı kubbeli. Acaba bu alt katta olabilir mi ki? Evet, türbe alttaymış. Üst tarafı muhtemelen mescit, altı türbe. Bu kısımda türbenin içi boş. Herhalde burası mescit ya da çilehane gibi kullanılmış. Artık detayları internetten okuyacağız.